Evet sevgili takipçilerim, yeniden merhabalar. Ben sizlere şöyle çıtır çıtır ağza dağılan baklava tadında baklava börek tarifi vermek istiyorum. Bunun için öncelikle malzemelerimiz şöyle şu kadar sütüm var. Sütümü karıştırma kabıma alıyorum ve yarım paket instant kuru mayam var. İçine bir tane kesme şeker attıktan sonra mayamızı aktif hale getiriyoruz. Daha sonra şu kadar biraz sıvı yağım var. Yine burada bir adet yumurtam var beyaz ile birlikte. Ve yine burada bir tatlı kaşığına denk sirkem var. Bunları da ilave ettikten sonra tekrar çırpıyorum. Ve kontrollü şekilde unumu ilave ediyorum. Ben 1 kilo kadar un kullanacağım. Şimdi bu esnada suyumuzu da ilave ediyorum. Ve 3 su bardağı su ilave ediyorum. Suyumu da ilave ettim. Şöyle baklava, börek ve bu tarz tariflerde un kalitesi çok önemli. Ben Hekimoğlu ya da Sinangil unu tercih ediyorum. Daha iyi sonuç elde alırsınız. Ben tuzumu da ilave ettim. Şöyle burada tam 1 kilo un var ama daha da un gerekecek. Ben biraz fazla yapmak istedim. Şöyle 2 su bardağı daha kadar ilave ettim.
Şöyle kenarları toplaya toplaya içe doğru yoğuruyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, ben şimdi unladığım tezgaha hamurumu alıyorum. Yoğurma işlemine tezgahta devam edeceğim. Şöyle kıyılardan içe doğru. Evet, ben hamurumu güzelce toparladım. Gördüğünüz gibi bakın. Şu şekilde olacak yumuşaklığı. Şöyle dıştan içe doğru hamurumuzu yoğurursak hem özlü hem de güzel bir hamur elde etmiş oluruz. Evet. Şöyle elimizi bir sıvı yağla biraz yağlıyoruz. Şöyle bezeler yapıyoruz. Bezelerinizi açacağınız alanın büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Benim alanım çok büyük olmadığı için bezelerimi çok büyük tutmuyorum. Ama sizin alanınız genişse bezelerinizi daha da büyük tutabilirsiniz. Evet, dinlenen bezelerimi şöyle ben açacağım alanı aldım. Şöyle elimizle hafif bastıra bastıra açıyoruz. Hamurumuzun ince olması çok önemli çıtırlık açısından. Şöyle kıyılarından çeke çeke açıyoruz.
Evet, hamurumu böyle açtım. Şöyle belli aralıklarla çizik atıyoruz. Burada da margarin ve sıvı yağ karışımım var. Eritmedim oda sıcaklığında. Orta kısmına bolca margarin sürüyoruz. Şöyle. Daha sonra bunu ortaya getiriyoruz. Bu tarafı da yine ortada buluşturuyoruz. Tekrar bu şekilde gelişi güzel sürüyoruz ve rulo yaparak katlıyoruz. Bunu ben size şeklinde göstermek istiyorum. Şöyle ikiye kesiyoruz. Şu kısmı altta, bu kısmı üstte. Şu şekilde parmaklarımızın uçlarıyla bastırarak havuz gibi açıyoruz. Patates rendesi kullandım. Sizler isterseniz kaşar rendesi, peynir, ıspanak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde içerisine harcını koydum. Ağzını bu şekilde büzüp kapatıyorum. Yine aynı şekilde tekrar göstermek istiyorum. Şu kısmı alta, bu kısmı üste gelecek. Parmak uçlarımızla havuz şeklinde açıyoruz. İç harcımızı da koyduk. Bu şekilde büzüyoruz. Bu kadar. Şimdi baklava böreklerimiz oldu. Ben böyle fırın tepsisine yerleştirdim. Yağlamanıza gerek yok. Üzerine yumurta sarısı sürüp önceden ısıtılmış fırında 180 derecede pişirmeye veriyoruz. Evet, baklava böreklerimiz fırından çıktı. Ben şöyle size göstermek istiyorum. Bakın. Şu şekilde tel tel dökülen harika bir börek oldu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.